19 Mayıs 1919 tarihi Türkiye Cumhuriyeti için önemli bir dönüm noktası olmuştur. Mustafa Kemal'in Samsun'a ayak bastığı tarih olan 19 Mayıs'ı Gençlik ve Spor Bayramı olarak da kutlamaktayız. Mustafa Kemal milli mücadele sırasında Türk milletini ileriye taşıyacak olanların ve köhneleşmiş fikirlere karşı galip gelecek olanların genç fikirler olduğunu öngörmüştür. Bu nedenle de gençlik kavramı Mustafa Kemal için ayrı bir önem taşımaktadır. Mustafa Kemal gençlikten bahsederken yaş sınırı dışında fikri olarak gençliği, yani fikirde yeniliği ifade etmiştir. Onun şu sözü de çok anlamlıdır. Genç fikirli demek, doğruyu gören ve anlayan gerçek fikirli demektir. Mustafa Kemal'in gençliğe armağan etmiş olduğu ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanan 19 Mayıs'ı daha iyi anlayabilmemiz için Mustafa Kemal'in 16-19 Mayıs 1919 tarihleri arasında gerçekleştirdiği İstanbul-Samsun arasındaki yolculuğu bir kez daha hatırlamamız gerekir. İngilizler Yunanların Karadeniz kıyılarında Pontus Rum Devleti kurma isteklerine destek vermektedir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek herhangi bir durumla karşılaşmaları halinde istedikleri stratejik bir bölgeyi işgal edebilecekler maddesi Rum çetelerine güç vermektedir. İngilizlerden aldıkları bu güçle kargaşa çıkararak bölgeyi İtilaf devletlerinin işgaline açmak istemektedirler. 1919 yılının Mart ve Nisan aylarında Rum çetelerinin saldırıları artmıştır ve Türk çetelerinin yaptığı iddia edilerek İngilizler tarafından Osmanlı'ya 21 Nisan 1919 tarihinde bir nota yollanır. Eğer siz asayişi sağlayamazsanız biz Samsun'a çıkıp bölgeyi işgal edeceğiz anlamı taşıyan notanın ardından Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişi olarak görevlendirilir. İstanbul Şişli'deki evinden 16 Mayıs tarihinde annesi ve kardeşiyle vedalaştıktan sonra ayrılan Mustafa Kemal vapura binmeden Bandırma vapurunun Karadeniz kıyılarında batırılacağı istihbaratını alır. Buna rağmen Ulu Önder aklındaki kurtuluş mücadelesi planlarıyla vapura biner ve İstanbul'dan 2 günlük bir yolculukla Sinop'a varır. Samsun'a karayoluyla gitmek istediğini söyleyen Mustafa Kemal yolun durumunu ve araçları sorar. Ancak ne bir yol ne de bir araç vardır. Aldığı bu yanıttan sonra Mustafa Kemal ve arkadaşları vapura tekrar binerler. 19 Mayıs 1919 Pazartesi günü Samsun sahilinde demir atarlar. Mustafa Kemal ve arkadaşlarını karşılamaya gelen ilk isim Havuz İsmail'in kullandığı sandalda bulunan Kurmay Binbaşı Mahmut Ekrem Bey olmuştur.
Birinci Dünya Savaşı sırasında Ruslar kentin bütün iskelelerini bombalamıştır. Kentte bir tek sigara üreten Fransızlara ait olan Reji iskelesi sağlam kalmıştır. Mustafa Kemal ve arkadaşları Samsun'a ilk adımını diğer adı Reji iskelesi olan Tütün iskelesinde atarlar. Ve Kurtuluş Savaşı böylece başlamış olur. Bu anlattıklarım 19 Mayıs'ın kısa bir öyküsüydü. Hadi biraz da adının tarihçesinden bahsedelim. Gençlik ve Spor Bayramı ilk defa 1926 yılında Gazi Günü adı altında Samsun'da kutlanmış, 24 Mayıs 1935 tarihinde de Atatürk Günü adı altında resmiyet kazanmıştır. Beşiktaş'ın da girişimleriyle Fenerbahçe stadında kutlanan ilk 19 Mayıs birçok Galatasaraylı ve Fenerbahçeli sporcunun da katılımıyla bir spor günü haline gelmiştir. Bu organizasyondan bir süre sonra gerçekleştirilen spor kongresinde söz alan Beşiktaş kurucu üyesi Ahmet Fetgeri Aşeni, bu kutlanan Atatürk Günü'nün gençliğe armağan edilmesi için 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı adı altında kutlanılmasını talep etmiştir. Kongrede de onaylanan bu teklif Atatürk'ün de onayıyla yasallaşmıştır. 20 Haziran 1938 tarihli kanunla Gençlik ve Spor Bayramı adı altında kutlanılan ulusal bayramımız 12 Eylül darbesinden sonra Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı adını almıştır. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım keyif verici ve bilgilendirici bir video olmuştur. Tüm gençlerin, kendini genç hissedenlerin ve fikri olarak genç olanların 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.